Evet değerli dostlar, bugün yine bir kutu açılışıyla beraberiz. Bugün ne açacağız? Elektrikli çivi ve zımba çakma makinesi açacağız. Ben hobi işiyle uğraşıyorum. Normalde kompresör lazım ama kompresör fiyatları çok fazla olduğu için alamadım. Çünkü kompresör ayrı, hortum ayrı, çivi çakma tabancası ayrı, boyası ayrı. Yani yedi sekiz on bin lira artık bütçenize göre artıyor. O yüzden hem ucuz hem kullanışlı olsun dedim. Araştırdım çok fazla. K L Pro'nun bir çivi çakma makinesini buldum. Ben amatör olduğum için çok sık kullanmıyorum. Yani bu profesyonel işlerde kullanılacak bir makine değil. Amatörseniz ayda yılda bir çakacaksanız kullanabilir. Ki kompresör olsa tabii daha iyi olurdu ama maalesef bütçemiz yetmedi. Bu ürünü araştırırken makine kapında nokta com diye bir site buldum. Kırıkkale'de bir firma. Firmayla hiçbir sponsorluk veya bağdaşlığım yok. Sadece fiyat uygun diye aldım. Ve ürünü <clears throat> şu anın ücretiyle bin üç yüz altmış dokuz T L'ye aldım. yirmi dokuz on bir iki bin yirmi üçte ürün geldi. Şimdi kutu açılışını yapıp denemelerini yapacağız. Böyle göndermişler. Biraz güzel sarmışlar. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. K L Pro K L Z C altmış kırk bir E modeli. Ee, hem zımba hem çivi çakma makinesi. Ee, buradaki benim bu videoyu çekmemdeki amaç, bunun birçok tanıtım videosu var ama ben genelde çok merak edilen soruları yanıtlamak istiyorum. Atıyorum süpürgelere çakıyor mu? Veya sıva üstü bir materyale çakacağımızda çakıyor mu? Onları merak ediyorum. Bir de seri şekilde, yani o havalı tabanca gibi çakıyor mu? Onlara bakıyorum. Ürünün içerisinden bir kutu çıkıyor ama kutu boş. İçine dökülmüş galiba. Zımba çıktı. Ürünün kendisi. Kullanma kılavuzu. Evet, hiç başka bir şey yok. Kılavuzu koyalım.
Şimdi içerisinden bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zımba çıktı. Boylarına bakalım. İki tane de çivi çıktı deneme amaçlı. Çiviler iki buçuk santim, yirmi beş milim oluyor. Bu da iki buçuk santim. Zımba iki, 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 iki. dört adet iki milim koymuşlar. beş adet oldu. altı adet. Büyük boyu koymamışlar. Normalde üç buçuk milimlik çivi çıkıyordu ama o çıkmadı. Burada da yok. Neyse bakalım. Aslında ben büyük çiviyi denemek istiyordum ama şimdi çivim de yok. Ben içinden çıkıyor diye çivi almadım. Ürünümüz şu şekilde. Kaç kilo ağırlığı? bir nokta yedi kilo ama hafif. Şimdi önce bir şarjörümüzü açalım. Şu şekilde şuraya bastırıp şarjörü açıyoruz. Burası yağlı arkadaşlar. İçerisini yağlı göndermişler. Bu yağlı olmazsa, toz toprak olursa, bir dakika ya, bunun içinden alyan çıkması lazım. Alyan çıkmadı. Alyan nerede? Ee, alyan yok. Eksik ürün çıktı. Alyanı yok. Alyanla şuradaki vidaları açıp bu plastiği çıkaracaktım ama bunun içerisinde de yok. Ürün kullanılmış mı diye bakıyorum da kullanılmamış. Ben de şöyle hissetmeyeyim, belki iade edebilirim çünkü sorun çıktığında iade etme süreci başlattığımızda temiz olması lazım, kullanılmamış olması lazım. Şurada herhangi bir alyan bakacağım olacak mı? Evet, oldu. Bu plastik direkt çıkıyor mu diye bakayım.
Alyana gerek yokmuş arkadaşlar. Bu plastik direkt çıkıyor. Plastiği çıkartmamdaki sebep de attığım e, çivileri ve vidaları görmek. Şurada emniyet sivici olduğu için şimdi alyanı kaldıralım. Ee, iki buçukluk çivilerle başlayayım önce. Evet, kapattık. Şu poşeti kaldıralım. Bir tane çam ağacım var. Açıp en yüksek devir ve en düşük. En düşükte bir tane atıyorum. Emniyet switch'ini bastırdım. Tetiğe basıyorum. Çivi şu şekilde dışarıda kaldı. En düşük seviyede. Şimdi bunu en yüksek devir alıyorum. Hiç bastırmadan elimin ağırlığıyla koyup bastırıyorum. Çivinin kafası hafif dışarıda kaldı ama atma gücü gayet iyi. Şimdi bir de bastırıp atıyorum. Şu şekilde koydum. Bastırıyorum. Wow. Sonucu göstermem lazım. Bakın. Şöyle netleyeyim. Bu ilk en düşük seviyede attığım. Bu hiç bastırmadan, bu hiç bastırmadan attığım, bu da bastırarak attığım. Yani çivi gözükmüyor. Neredeyse içine kadar gitti. Ben bu makineyi alırken en büyük şüphem acaba çivilerin başı böyle dışarıda mı kalacak yoksa atacak mı diye endişelerim vardı. Şimdi bu çam ağacıydı. Sertliğine göre deneyeceğim. Şimdi burada yine bir çamım var ithal ama burası çıralı kısmı. Çıralı kısmı biraz sert olur. Oraya deneyeceğim. Hatta onun üzerine şöyle bir ağaç atayım. Ağacımızın kalınlığına bakalım. Bir buçuk santim. Şöyle koyalım. Tek bir tane çiviyle deneyeceğim. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır. Hiç elimle bastırmadan kendi ağırlığıyla düz bir şekilde e, çiviyi çaktı. Yani çivinin kafası gözükmüyor. Şurada çivi. Kafası gözükmüyor. Ve şu şekilde sağlam bir şekilde tuttu. Şimdi ayırıp bakacağım ne kadar içeri girmiş diye. Yani gördüğünüz gibi şu kadar içeri girmiş. Şimdi aynı yere bastırıp atacağım. En son ayarda.
Şu an içeride gözükmüyor. Tamamen içeride. Bu sefer ayıramıyorum. Biraz fazla gitti galiba. Aynen. Şimdi çıkarttığımda bastırıp attığımla bastırmadan attığımın arasındaki farkı göstereyim. Bakın. Şu bastırmadan attığım çivi, bu bastırarak attığım çivi. Arka yüzde çivinin kafası gözüküyor. Bastırmadan attığım, bastırarak attığımda da çivinin kafası gözükmüyor. Ee, girmiş olduğu miktara da bakalım. Şimdi göstereceğim. bir nokta iki milim girmiş. Şu bir milim girmiş, yani bir santim. Arada iki milimlik fark var bastırarak attığımızda. Benim bunda en çok merak ettiğim, havalı tabancada seri bir şekilde atış yapılıyor. Acaba bu da aynı atışı yapılıyor mu? Bakayım. Evet, yaklaşık bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on atış yaptım. Ve on atışın sonucu arkadaşlar, seri bir şekilde attım. Bakın. Dışarıda kalan hiç yok. Ee, bastırmadan attım. Hızlı bir şekilde olsun diye. En çok merak ettiğim şey buydu ve hepsi içine girmiş. Yani bu tahtayı şu an ayırmak biraz zor olacak. Ayırmaya çalışayım da çıkacağını zannetmiyorum. Maalesef çıkmıyor. Çekiç yardımıyla çıkaracağım. Evet. Atış sonucu. Seri atış sonucu. Hepsi görevini yerine getirmiş. Şimdi bu bir parçaya atılan malzemeydi. Ee, sert bir ağaç getireceğim. Hmm. Evet, şurada zeytin ağacım var. Budak tarama yapmıştım. Buna bir atış yapacağım. Buna da yine bir parçayla atış yapayım. Şimdi çivi iki buçuk santimse bu da iki santim, yarım santim girmesi lazım. Evet, tek bir çivi. Görüyorsunuz. Videolarda görmüştüm. Atışı çok güçlüydü ama hani bu kadar güçlü beklemiyordum açıkçası. Yerine getirmiş görevini. Şöyle.
Bu kadar güçlü olacağını tahmin etmezdim. Ben Einhell'in ürünlerini kullanıyorum. Birçok ürünü var. Ee, onun şarjlı olan versiyonunu alacaktım. Fakat videoları izlediğimde atış yaptığımızda, yani atış yaptıklarında kafalar hep böyle dışarıda kalıyordu. Şimdi bu da bir hoş bir görüntü değil. Ben normalde yaptığım ürünlere e, çiviyi kendim çakıyordum. Hem zor hem de çivi girerken ağacı çatlatıyordu. Einhell'in ürününü almama sebebim çivilerin başının dışarıda kalmasıydı. Bunu alma sebebim de çivileri hiç dışarıda bırakmamasıydı. Gerçekten bırakmıyor. Çok güzel. O yönden takdir ettim. Ama şarjlı olsaydı performansı nasıl olurdu bilmiyorum. Aynı olurdu diye düşünüyorum. Çok iyi olurdu. Çünkü bunda kablolu olduğu için elektriğe mecburuz. Ama diğer türlü şarjlı kısımda elektrikle hiçbir yükümlülüğümüz yok. Sadece şarj edip gittiğimiz yerde kullanıyoruz. Şimdi ben bunu kapatayım. Bir de zımba e, tellerine bakalım. Şu çiviler şurada dursun. Evet. Şu zımbamızı şöyle koyalım. Şimdi iki buçuk santimlik zımba atacağım. Zımbayı şu zeytin ağacında bir deneyelim. Sert bir ağaçtır zeytin. Ee, en düşük moda alayım. Hafif bastırdım. Açık olmadığı için atmadı. En düşük modda sert bir ağaç. Zeytine bu kadar attı. Bu da hani ne için kullanılıyor? Ee, kablom var mı? Hemen bakayım. Kablolama yaparken kabloların e, kroşe gibi, kroşe mantığıyla kullanmak için bazen yapılıyor. Şimdi en son ayarı alacağım. Yine elimle. Buraya bastırmıyorum. Buraya bastırsam daha iyi atar. Evet. Benim yani güçlü kuvvetli olduğum için biraz buraya basınç yapıyorum. Buradan atıyorum. Onun yanına atacağım az öncekini. Çok fazla bastırmıyorum. Hafif. Evet. Zeytin ağacına atmış olduğum şu en düşük modda, bu en üst modda, bunu da bastırmadım. Bastırırsam daha çok içine gideceğini biliyorum. Bak. Aradaki fark bu. Şimdi de tamamen arkasına bastırıp atacağım.
Aynı yere üçüncü atışımı yapıyorum. Bastırıyorum. Mükemmel. Ben bu kadar olacağını düşünmezdim. Şöyle göstereyim. Bakın. İçerisinde şurada zımba kayboldu. Ben görüyorum. Kamerada biraz görmek zor olabilir ama bakın en düşük mod, en yüksek mod bastırmadan, en yüksek mod arkasına bastırarak. Zeytin ağacı. Ee, dediğim gibi bu ürünü alırken endişem vardı. Acaba atar mı atmaz mı? Tabii şöyle de bir durum var. Bunu kullanarak göreceğiz. Ee, bir YouTuber arkadaş emniyet tetiğinin bozulduğu ile ilgili bir video çekilmiş. Ee, iki kere arızalandı, aynı hatayı verdi diye. Şuradaki şu tetik kısmı kapatayım. Şu tetik kısmı arızalanıyormuş. Neden dolayı yapar, nasıl yapar bilmiyorum ama amatörseniz, bu ürünü kullanacaksanız, yani ben sevdim, güzel. Ee, bir de bunu süpürgelikte çekip videoyu birleştireceğim. Şu an büyük çivi yok elimde. iki buçuk santimlik var. üç buçuğa kadar atıyordu yanılmıyorsam. Aynen otuz iki milimetre, yani üç nokta iki santime kadar atıyor. O çivisini alıp bir de onunla deneyeceğim ama şu anki sonucu bile beni tatmin etti diyebilirim. E, almayı düşünüyorsanız, kompresöre paranız yetmiyorsa, amatör işlerle uğraşıyorsanız, profesyonelliğe gelir mi bilmiyorum. Çok yoğun kullanımı nasıl olur bilmiyorum. Ben hafta sonları pazardan pazara veya haftada bir iki defa aşağı inip kendi atölyemde hobi işlerinde işte çam olur, zeytin olur, ıhlamur tarzı ağaçlarda uyguluyorum. Tavsiye ederim. E, Performansı güzel. Yani diğer elektrikli zımba ve çivi çakma makinalarını izleyince aklımda bir soru işareti kalmıştı. Sizin de kalmıştır. Önerir misiniz? Öneririm. Kullanın ve ilerleyen süreçlerde bakacağım. Aktif bir şekilde kullanacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Bir de şu plastiği takıp deneyeceğim. Bu plastik de e, kafada iz bırakmasın diye konulmuş. O emniyet sivicinin olduğu yere. Şöyle takıyoruz. Şunu atayım. Zeytin ağacımızı ziyan etmeyelim. Değerli bir ağaç. Bastırıp atıyorum. Açık değil yine. Unuttuk. Bastırıyorum. Ee, iz bırakmadı. Şöyle yapayım. Şu kısım tertemiz. Şu yüzey. Şuraya plastikle bastırıp atayım. Bir de plastiği çıkarıp atayım. Aradaki farkı göstermiş olayım.
Aslında hemen hemen aynı. Çok bir fark yok. Plastikle de plastiksiz de e, bırakmış olduğu iz aynı. Şöyle göstereyim. Şu plastikle atmış oldum. Bu plastiksiz atmış oldum. E, çok bir farkı yok. Aynı şekilde attı. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İster plastikli, ister plastiksiz. Ben galiba plastiksiz kullanacağım. Onun sebebi de hani plastikle atacağı yeri görmüyorum. Plastiksiz emniyet kilidinin nereye geldiğini gördüğüm için atması kolay olur. Evet değerli arkadaşlar, K L Pro'nun e, çivi çakma makinesiyle e, parke çakmasını göstereceğim. Benim evimde parke vardı. Kenarlık yani süpürgelik. Şöyle hareket ediyor. Ben normal çiviye çaktım ama tutmamıştı. Şimdi içerisine K L Pro'nun içerisine e, üç buçuk muydu? üç nokta iki milimlik çivi koydum. Şimdi duvara atacağım. Tutuyor mu diye bakacağız. Anahtarımız açık. En son ayarda. Böyle iyice yapıştırdım. Evet, attı. Biraz başı dışarıda kaldı. Bastıramadım o yüzden dolayı. Şimdi diğer tarafa atayım. Şöyle. Şurası da sallanıyor. <clears throat> İyice sıkıştırayım. Son ayarda ama duvara tam girmedi. Şu bastıralım iyice. Şimdi attı. Sıfıra sıfır. Ee, bu tamamen bastırmayla alakalı. Yani iyi bastırıldığında gayet güzel atıyor. Şöyle göstereyim. Şuradaki baş dışarıda kaldı. Şu baş dışarıda kaldı. Diğer attığım şurası içeride. Şu da hafif dışarıda kaldı. Tamamen iyi bir bastırma gerekiyor. Bastırma mukavemet güçlü olmayınca atış da maalesef güçlü olmuyor. Ama şu an şöyle göstereyim. Hani eskiye göre sallantısı azaldı. Bir de şuraya atacağım. Şöyle bakalım.
İyi bir şekilde bastırıyoruz. Evet. Oraya da attı. Sallantısı geçti. Şurada tek baş dışarıda kaldı. Oraya bir tane daha atacağım, onu sökeceğim. Çok iyi bastırmak gerekiyor. Aynen. İyi bastırınca atıyor. Eskiye göre daha iyi oldu tabi. Gayet güzel. İş görür. Ama profesyonel için iş görür mü derseniz yeterli değil. E, çünkü havalı kompresör kadar basınç yok. O yüzden dolayı e, şöyle göstereyim. Yani biraz ince işçilik istiyor. Şurada baş dışarıda kaldı biraz. E, şuraya attım. Burada sıkıntı yok. Şuraya attım. Buradaki de gayet başarılı. Şöyle zoom yapayım. Şurası gayet güzel. Ama diğeri şu baş dışarıda kaldı. Şunu. Buna iyi bastıramadığım için oldu. Bu bir de beton e, şey değil hani. Duvar. Direkt duvar. Kaba sıva yok yani. Çivi de girmemişti zaten. Güzel. Yani kullanılabilir ama dediğim gibi havalı gibi değil. Profesyonel işlerde kullanılmaz. Evde kullanılabilir. Evet. Elimde çivi kalmamıştı. Burayı biraz dağıttık. üç nokta iki milimlik çivi aldım geldim. Onu atacağım. Bakalım atıyor mu? Şöyle biraz toplayayım. Şimdi üzerindeki çiviyi çıkaralım. En çok merak ettiğim üçlük çiviydi. Onu atacak mı bakalım. Ayarımızı sona getirelim. Yine çam ağacı. Normal ağırlık uygulamadan elimle bastırarak atıyorum. Diğerlerini göstereceğim. En son ayarda. Evet. üç nokta iki milimlik çivi kafasını sonuna kadar attı. Şimdi bir de bastırarak atacağım.
Yani diğerleri hadi normalde üç nokta ikilik çividen bu kadar performans beklemezdim. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu bastırmadan attım. Bu da bastırarak attım. üç nokta iki milimlik çiviyi attı. Çok rahatlıkla hem de. Beni şaşırttı açıkçası. Bu kadar beklemiyordum. Ee, şimdi üst üste birkaç parça koyup onu deneyeceğim. Zımbalayalım miyiz diye. Sert bir ağaca. Şu parça. Yani şunu atalım bakalım. Yani gerçekten çok güzel. Havalı gibi olmaz. Ee, evet ama onun hissiyatı var. O ses, o vuruş. Yani bunu şu an elimle çıkaramam tabii ki de. Bakalım ne kadar gitmiş. Malzeme çıktı, çiviler çıkmadı. Çiviler kaldı burada. Yani çivileri çıkaramadım. O kadar şey atmış, sert atmış. Penseyi çıkarayım. Al. Şuraya kadar altmış. iki santim atmış neredeyse. Çama attım özellikle atacak mı diye. Şimdi normalde kırk beş derece kesimlerde birleştirme yaptığım zaman çok ihtiyacım oluyordu. Çünkü yapışma olmadığı için bir parça bakalım. Yani kırk beşlik parçayı şöyle koyduğumuzda yapıştırdıktan sonra tutmuyordu yapışkan. Şöyle bir atalım bakalım. Evet, sonuna kadar attı. Yapıştırıcıyla beraber güzel olacağını düşünüyorum. Gayet iyi. Tabi bastırıp kuvvet uygulayınca daha güzel atıyor. O da ayrı bir güzellik. Yani şu an için memnunum. Ee, performansı güzel. Uzun yıllar inşallah kullanırız. Herhangi bir sıkıntı çıkartmaz. Şu emniyetteki e, switch sıkıntı diyorlar. Bakalım beraber göreceğiz. Bir de bunu ara sıra bu kısmı yağlamamız gerekiyor. Onun için yağ çıkmadı ama bende V D kırk var. Büyük ihtimalle onunla yağlayacağım. Ki orası toz tutup sıkıştırma yapmasın. Çünkü üstten bir çivi gelip duruyor. Video bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar.